P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle. Tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
P K K bir terör örgütü değildir.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
Bu memleketten defolup gideceksiniz. Defolup gideceksiniz.
Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Hassiktir diyoruz.
Ey oradaki çeteler! Siz Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ne yazar it sürüleri?
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.